Beni üzmeyeceğini biliyordum. Sen benim oğlumsun. Al. Annenin elinden yemez misin? Aa, baksana. Sen sade ekmek seviyorsun değil mi? Bak onu unuttum. Bekle, hemen söyleyeceğim. Vidi!
Yaş, Yaş hadi su iç lütfen.
Ekmeklerin hemen geliyor.
Yaş, Yaş lütfen su iç. Yoksa yediklerin boğazında kalacak. Yaş, lütfen su iç biraz. Yaş.
Yaş, Yaş, Yaş oğlum beni dinle. Bari kahvaltı yapsaydın oğlum, bekle Yaş.
Anne yapma. Lütfen beni dinle. Anne, anne lütfen beni dinle. Anne lütfen beni affet anne. Lütfen yapma. Bir daha hiçbir hata yapmayacağım. Anne lütfen, lütfen beni dinle. Anne yalvarırım beni dinle. Anne lütfen. Lütfen anne. Ne olur beni affet anne. Yapma anne lütfen. Anne beni dinle lütfen. Anne lütfen. Bağışla beni lütfen anne.
Defol git evimden.
Anne ne diyorsun sen? Anne lütfen yapma. Ne olur yapma anne lütfen.
Sana buradan gitmeni söylemedim mi?
Anne dur lütfen. Bunu sakın Arti'ye yapma.
Dikkat et Vidi. Kimse aramıza girmeyecek.
Anne şu anda çok kızgınsın. Ne olursa olsun bu doğru değil. Bana inan lütfen.
Ben doğruyu yanlışı bilmem. Konu çocukları olunca hiçbir anne doğruyu yanlışı düşünmez. Ben de oğlumun mutluluğu için her şeyi yaparım. Onun huzuru için her şeyi göze alırım. Adımız kötüye çıkacaksa çıksın. Ama benim oğlum bu evde huzurlu yaşayacak. Acı içinde kıvrandığını görmeye dayanamıyorum. Bu kız burada kalmayacak.
Lütfen anne. Sana yalvarıyorum kovma beni. Yemin ederim anne bir daha Yaş'ın karşısına çıkmayacağım yemin ederim. Beni evden kovma anne. Lütfen.
Sana gitmeni söylemedim mi ben? Bir daha asla evime gelmeye kalkma. Oğlumun hayatından çık git. Git diyorum. Neden hala buradasın? Neden hala gitmiyorsun? Oğlumu bırakmanı istiyorum.
Anne, Arti bundan sonra Yaş abinin karşısına çıkmayacağını söylüyor. Lütfen yapma bunu. Arti'yi dışarı atma.
O fazlasıyla inatçı bir kız. Hiç utanma duygusu yok mu sende? Sen de bir annesin. Öyleyse bu anneye bir iyilik yap. Oğlumun hayatından uzak dur.
Bu şekilde gitmeyeceksin. Ben seni...
Annemizi dışarı atma babaanne. Annemiz olmadan yaşayamayız.
Evet babaanne, o bir şey yapmadı. Annem çok iyi.
Babamdan özür dileyecek. Onu ikna edecek, görürsün bak. Söz babaanne. O da bizi dinlemiyor. Bu durumda annemize kim yardım edecek?
Babaanneme annemizi dışarı atmamasını söyle yeter. Sen de babaanneme söyle büyük baba.
Anneniz bu evden hiçbir yere gitmeyecek. O bu evin gelini. Ailemizin zenginliği. Onu küçük düşürürsek evimizde asla huzur ve sükunet olmaz. Anneniz bir yere gitmiyor. Mutlu oldunuz mu?
Teşekkür ederiz büyük baba.
Teşekkürler büyük baba.
Gidin hadi. Çabuk odalarınıza. Bundan sonra acı ve keder bize uğramasın. Mutluluk güneşimiz daima parlasın. Hadi gel. Zor zamanda Tanrı tüm engelleri yok eder. İnancını koru. O yanındaysa her şey yoluna girer.
Bugün kurtulmayı başardın. Her şeyi bilmek istiyorum. Tanrı'ya karşı en ufak bir bağlılık duygun varsa Mumbai'de ne olduğunu anlat. Oğlumla ne yaşadığınızı söyle. Ne oldu da bu kadar üzüldü? Bugün bana söyleyeceksin. Gel benimle.
Hanımefendi, bunu Mumbai'den göndermişler.
Tamam, sen git.
Peki.
Anlat artık. Mumbai'de neler oldu? Her şeyi bilmek istiyorum. Yaş'ın Bhopal'e dönmeye karar verdiği ana kadar ne olduysa anlat. Tek tek her şeyi söyleyeceksin. Her şeyi bilmek istiyorum. Senden daha tecrübeliyim Arti. Hayatta pek çok olayla karşılaştım. Eğer bana bir ipucu verirsen bir şeyleri çözebilirim. Oğlumun neden bu kadar üzüldüğünü anlayabilirim. Bu kadarını yapabilirsin. Değil mi? En azından orada neler olduğunu anlat.
Al. Mumbai'de yaptığınız tatilin fotoğraf albümü. Çagan'la Bavri yollamış. Bakarsan belki bir şeyler hatırlarsın.
Mumbai'deki eve vardığımızda Yaş'ın yüzünde garip bir neşe ve keder karışımı gördüm.
Ama çok geçmeden toparlandı. Kendisi hemen oraya uyum sağladı. Hatta ben çok istediğim için bana çömlek yapmayı öğretti. Çocukları salıncakta salladı. Hatta benimle sallandı. Sahile gittik ve orada kumdan kaleler yaptık. Yaş çok mutluydu. Çok iyiydi. Tam istediğimiz gibi. Tam sizin özlediğiniz gibi.
Bu festival fotoğrafına benziyor. Festival sırasında ne oldu?
O testiyi hangi Süpermen kırabilir bilmiyorum açıkçası. Biliyor musunuz çocuklar? Mumbai'deki o testiyi kıran kişiye Süpermen diyorlar. Bu arada Yaş, sen gerçekten çok güçlüsün. Neden Süpermen olmuyorsun?
Bak Arti, insan ne kadar güçlü olursa olsun bu iş için bir egzersiz lazım ve ben...
Aa, anladım anladım. Korktun sen. Gerçi çok haklısın Yaş. Onu çok yükseğe koymuşlar.
Aslında yapma daha iyi. Üstelik o testiyi kırmak için kesin bir sürü atletik insan buraya gelmiştir. İçlerinde en cesur ve en güçlü olan kimse testiyi de o kırar. Sen bunu yapamazsın.
Neden öyle diyorsun anne? Benim babam da Süpermen. O testiyi kolayca kırabilir bir kere. Öyle değil mi baba?
Hayır Anş. Öyle bir şey yok. Üstelik az önce Yaş kendisi söyledi. Bunun için hazır değilmiş.
Hayır Anş. Anş haklı aslında. Bu sefer testiyi ben kırıyorum.
Tanrım, testi çok yüksekte duruyor. Neden oraya koymuşlar? Umarım ona bir şey olmaz. Neden öyle konuştum ki ben? Yaş dikkatli ol. Biz ikna olduk. Sen Süpermensin. Yaş! Yaş sen iyisin değil mi?
Evet, gayet iyiyim Arti.
Boş ver Yaş. Sadece şaka yapıyordum. Testiyi kırmana gerek yok.
Hayır Arti, ben o testiyi kırmadan gitmiyoruz.
Sadece...
Ne olmuş bir kere düştüysem, Süpermen er geç o testiyi kıracak.
Bekle.
Senin için mümkün değil. Evine git. Son 5 yıldır o testiyi ben kırıyorum. Bu yıl sana mı bırakacağım? Tabii ki ben kırıyorum. İzle.
Karan, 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 Karan. Karan, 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 Karan. Görünüşe göre onun adı Karan. Burada ne kadar popüler değil mi? Tıpkı bir kahraman gibi. Yaş ne kadar belli değil mi? Bu çocuk kendine çok fazla güveniyor. Ama görünüşe bakılırsa bu delikanlı gerçekten yapacak. O testiyi kıracak gibi. Değil mi? Karan, Karan, hadi Karan. Evet. Ben sana demiştim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.